Roblox Doors'ta gözden kaçırdığımız 5 yeni gizem. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. 1 numara. Biliyorsunuz ki Doors'ta çoğu mobun ismi gerçek değil ve buna 52. kapıda karşılaştığımız shop'ta olan Jeff de dahil. Geliştiricilerden Redibles Twitter'da Jeff'in tam adının Jeff Holomev Von Tentacle olduğunu söyledi. Ve bir oyuncu Bob ve El Goblino'nun gerçek ismini de sordu. Geliştiricilerden Redibles buna Bob'un isminin Bob Shelly Friend olduğunu ve El Goblino Pecua Carmina olduğunu söyledi. 2 numara. Jeff'in dükkanında dost canlısı varlıklardan biri olan Bob, tamamen cansız veya ölü olmanın dışında büyük bir sırrı var. Roblox ürünlerinde kafatası aratırsak böyle bir kafatası önünüze çıkar. Bu aslında Bob'un kafasıdır. Geliştiricilerden Redibles da bunu doğruladı. Bob'un kafasını benim yapmadığım bir UGC öğesi olduğunu söyledi. 3 numara. Çoğunuz bunu bilmiyordur. Özellikle de yeni UGC satın almadıysanız. Oyun içi eşya alınabiliyor. Daha çok El Goblino'ya bağlı. Eğer El Goblino eşyalarını alırsanız El Goblino'dan iki yeni mesaj alacaksınız. Oye ahbap, bu senin üzerinde gördüğüm küçük bir ben mi? Boş ver, sanırsam bir şeyler görüyorum. İkincisi ise aynı bana benziyorsun ahbap diye yanıt verecektir. 4 numara. Eminim herkes figürü biliyordur. Özellikle de ateşte yanarak pencereden düşmesini de. Herkes bu varlığın geri nasıl döndüğünü merak ediyor. Figürün atladığı pencerenin altında boşluk yoktu ve ölmedi. 5 numara. Roblox Doors'un en güçlü eşyası olan haç, bir canavara karşı kullanıldığında yerdeki efekte bir gizem var. Yakından incelersek rastgele şekil veya tasarım gibi görünüyor aslında.